Testere serisi boyunca karakterlerin ve kurbanların verdiği zekice kararlar gibi özellikle kurbanların verdiği saçma sapan ve yanlış kararları da bolca gördük. Bu videoda Testere serisi boyunca karşımıza çıkan en kötü dokuz karar anını birlikte izleyeceğiz. Videoya geçmeden hemen önce eğer kanala abone değilseniz ve bu kanalı ilk defa görüyorsanız abone ol butonuna tıklayıp yanındaki çan işaretine tıklamayı unutmayın. Ayrıca videoya destek olmak için videoyu beğenebilir, yorum yazabilir, arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşabilir ve katıl butonuna üye olarak yeni gelecek testere videolarını daha erken izleyebilir ve sadece size özel olacak testere videolarını izleyebilirsiniz. İyi seyirler. dokuz numara Adam'ın Jigsaw'u kandırmaya çalışması. Adam bildiğiniz gibi Doktor Gordon'ın kendisiyle işbirliği yapmak istemesine karşılık veriyor ve birlikte ışıkları kapatıp bir plan hazırlıyorlar. Buna göre Doktor Gordon Adam'ı gerçekten sigarayla zehirlemiyor, ona planı anlatıyor ve Adam'ın ölü taklidi yapmasını istiyor. Ancak Jigsaw her zamanki gibi tedarikli ve her şeyi öngörebilir bir durumda olduğu için Adam'ın bağlı olduğu zincirlere elektrik vererek onun yaşayıp yaşamadığını kontrol ediyor ve Adam'ı elektrik çarpmasıyla planları suya düşüyor. sekiz numara Gus'ın kapı deliğini kontrol etmesi. İkinci filmin başında tüm kurbanlar aynı odada gözlerini açıyorlar ve dinledikleri ses kaydından sonra odadan çıkmanın yolunu arıyorlar. Burada aslında ilk filmden de tanıdığımız Amanda onlara rehberlik ediyor ve onları uyarıyor ama Gus ve Sawyer Amanda'yı dinlemeyip testerenin uyarılarını dikkate almıyorlar ve kapıyı zorlamaya devam ediyorlar. Sawyer'ın anahtarı çevirmesiyle kapı gözünün diğer tarafındaki revolver patlıyor ve ikinci filmde ilk elenen karakter Gus oluyor. yedi numara Ryan'ın çıkış yok yazan kapıyı denemesi. Jigsaw filminde yine benzer bir aptal kararla karşılaşıyoruz. Ryan aceleci, sabırsız ve sinirli bir karakter olarak agresif bir tavır sergiliyor ve saman deposunu andıran bölümden kurtulmak için çıkış yok yazan kapıyı zorladığında ayağını son derece gergin ve kurtulması neredeyse imkansız tellere sıkıştırıyor ve bundan sonra olanları biliyorsunuz. altı numara Jeff'in çok geç karar alması. Jeff Dunham Testere üçe kadar izlediğimiz karakterler boyunca en rahat ve kendini en güvende hisseden kurbanlardan biri aslında. Tüm film boyunca oğlunun ölümüyle alakalı olan tanıkları, kişileri tek tek tuzaklara hapsolmuş şekilde görüyor ve onları kurtarıp kurtarmama seçeneği Jeff'in vicdanına kalıyor. Jeff, oğlunun ölümünden sorumlu olan kişilerle uzun süre hesaplaşıyor ve onları kurtarıp kurtarmama konusunda oldukça yavaş davranıyor. Eğer bu kişileri daha erken kurtarabilmiş olsaydı filmin finalinde kendisini bekleyen trajedi hakkında da daha avantajlı olabilirdi. beş numara Kimsenin takım çalışması yapmaması. beşinci Filmin incelemesinden de hatırlayacağınız gibi bu tuzakların en büyük kilit noktası beş karakterin birbiriyle eş zamanlı şekilde işbirliği yaparak birlikten kuvvet doğar mantığıyla tuzaklardan kolayca kurtulabileceklerken hepsi birbirinin ayağını kaydırmaya çalışıyor ve her tuzakta bir bir azalarak ilerliyorlardı. Bu durumun bedelini finale kalan iki karakter çok daha fazla kan dökerek ödüyorlardı. dört numara. Edison'ın iki kolunu kafese sokması. Bu oldukça sinir bozucu bir tuzak. Çünkü Nerve gaz evinden kurtulmanın tek yolu, karakterlerin teneffüs ettiği zehirli havayı vücutlarından atmanın tek yolu eve gizlenmiş antidot iğnelerini bulmaları ve kendi vücutlarına enjekte etmeleriydi. Bununla ilgili Jigsaw'un oldukça ketum davrandığını ve özel yerlere bu iğneleri sakladığını biliyoruz. Bir odada Edison gayet açık ve ulaşılabilir bulduğu kafese iki kolunu birden sokuyor ve kafeslerde ters jilet sistemi olduğu için kollarını oradan geri kurtaramıyor ve çok trajik, oldukça sinir bozucu şekilde kan kaybederek ölüyor ve onu kurtaran olmuyordu. üç numara. Peter Strom'un ses kaydını dinlememesi. Yine Testere beşin finalindeyiz. Ajan Strom ve Hoffman arasında geçen final sahnesinde, Ajan Strom ve Mark Hoffman'ın arasında geçen final kapışmasında Ajan Strom önünde tuzak olarak gördüğü cam kafese Hoffman'ı kilitliyor ve Hoffman'ı alt ettiğini, yendiğini zannederken aslında odayı kendi mezarı haline getiriyordu. iki numara. Eric Matthews'un iki saat boyunca sabredememesi. Testere ikinin en büyük twistlerinden biri aslında Jigsaw'un filmin başında Eric Matthews'tan istediği şartta gizli. Neydi bu şart? Eğer iki saat boyunca Eric Matthews'la oturup konuşsaydı, Jigsaw'un hemen yanında bulunan kilitli dolabın içinde oğlu Daniel'a sağ salim ulaşabilecekti. Ama Eric Matthews oğlu Daniel'ı gaz evi tuzağında gördüğü ve orada zannettiği için John Kramer'ı döverek var olduğu binadan çıkartıyor ve oğluna hiçbir zaman kavuşamıyordu. bir numara. Jeff'in Jigsaw'u affetmemesi. Testere serisi boyunca en sevdiğim finallerden biri olan Testere üçün finalinde Jigsaw, eğer beni affedersen sağ salim kurtulacaksın, karın ve çocuğun da kurtulacak diyordu Jeff'e. Ancak Jeff hırsına yenik düşüp Jigsaw'un boğazını yine bir testereyle kestiği anda Jigsaw'un kalp ritmine bağlı olan tuzak harekete geçiyor ve eşi Doktor Lee'nin boynunda sekiz pompalı tüfek mermisi harekete geçerek patlıyordu ve Jigsaw'un ses kaydında da belirttiği gibi kaçırılan kızının yerini sadece John Kramer bildiği için Jeff kızına asla ulaşamıyordu. Bu videoda Testere karakterlerinin verdiği en yanlış ve en kötü kararları birlikte inceledik. Bir sonraki testere videosunun daha erken kanala yüklenmesi için bu videoyu desteklemek adına videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.